Merhaba gençler. Yine bir Ramazan ayında neden bir vlog yapmayalım? Hasan'la iftara doğru. Evet değerli mübarek güzel kardeşlerim, arkadan bir tane scooter yapıştırarak geliyor böyle. Ölümüne gelir gibi ama böyle öyle böyle değil. Sövmeyeceğim diyorum, sövdürüyor. Arkanda artçım var, artçıda kask yok. Bugün Hüseyin konuğumuz olacak artçı olarak. Hüseyin neden motorda değil diye sorarsanız, yani boş verin. O da bizde kalsın. Bugün artçı olası geldi adamın. Şu anda bizim oralardayım. Onu Üsküdar'dan alacağım. Beykoz tarafına doğru gideceğiz. Bakalım neler olacak. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. İş çıkış saatine yakın. Of, o ne lan, nasıl bir motor o? Hop bidi hop bidi. Bak, bu ne, kava mı? Abi sen yorgunsun herhalde.
Yok ya.
Bir yol ver de gidelim be. Burada da bir arkadaşlar var. Bunlar bunlar yavaş giden giller. Ya rodajdalar. Bu ne yapıyorlar? Sevmiyorum bak böyle. Biriniz şeridin öbür tarafında, biriniz öbür tarafında. Slalom oğlum. Bak darlamayın lan beni. Burada sağa girmek için ikinci şeridi kapatmışlar. Lan niye darlaştırıyorsunuz burayı? Buraya girmeyi sevmiyorum ama
Buradayım. Tamam da niye orada?
böyle giriyoruz. Trafiğin akışına göre. Sıkıldım. Du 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 du. Kaza olmuş. Tabii ki kaza olunca trafik sıkışır. Kaza izlerler. Bu ben gibi en soldan bile izlenir yani. Ay!
Üsküdar, Üsküdar. Vıy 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 vıy. İşte şimdi yok park mı edeceksiniz, yok şu mu olacak? Aynası. Önüme araba atladı da park halinden. Yok lan, çok gergin değilim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sahile geldim ya, böyle bir keyfim yerine geldi. Sadece trafikten biraz park yerine giriyorlar ya. He tamam. Ha, en sonda mısın peki? Neredesin? Mekana gelelim.
Sıçtı yok.
Ha? Al en azından seni göstereyim. Ne diyeceğimi bilemedim.
Akşam güneşi güzele vururmuş.
Ay, yersen.
Vuruyor bak.
Acıktık dayı, acıktık. Küçük su kasrındayız böyle. İftarda görüşürüz herhalde. Şimdi biz böyle mal mal konuşup duruyoruz, sohbet ediyoruz. Bir saat var daha.
Kafamıza sıçmaz inşallah.
İlk kez,
Aha. Rotayı değiştirdi.
ilk kez değil de ikinci kez yine Hüseyin'i artçı olarak aldım. Ve bu sefer sanki daha ağır geldi bana. Bu adam kilo almış gibi. Biraz zorladı ama.
seksen.
Hadi bay. Geliyor yiğidim, geliyor.
Kanka sen aşağı dayanamazsın.
Buralarda bir yerler. Sevgili annesi babası Hasibe gibi ailesi hepsi çok sessizler. Ben de çok konuşkan bir aileden gelen biriyim. Şimdi biz Hasibeler ailesiyle ilk tanıştığımız günde evde oturuyoruz, herkes susuyor.
Kanka niye oraya oturdun? Anlatsana biraz. <laughs> Benim motor bir tık küçük kalıyor senin gibi uzunlar için. Arabaya bindim de yaylana yaylana gidiyorum Ömer. Evet gençler, şimdi iftar programından çıktık. Bu sefer Kadıköy'e doğru gidiyoruz. Kadıköy'de bir kahve içelim dedik. Aa, güzelce karnımızı doyurduk. Sen ne yapıyorsun lan?
Öküz.
Ay ne yapıyorsun amına koyayım?
Bir de diyor, bir de diyor kenara çekil mi diyor teyzenin biri. Öyle bir şey diyen oldu. Lan tek başıma olsam hani iyi kötü sağa falan çekilirim de şimdi iki kişiyiz. Tutup da geri geri gidemem ben. Böyle bir şey yok. Geri gelecek ya, akıllıya bak. Oh. Oo, oğlum şu köprünün ışıklarını açın lan. Yine mi tadilatta bu?
İstanbul'da otuz ücretli olsun herhalde.
Kanka bunlar hep sağdan gidiyor lan. Gidiş var mı?
E açık çünkü ha. Bizim dal yer açık. <laughs> Ulan sabah işe kaydı ama. <laughs> Şeyle de.
Bu niye bekliyor burada hala?
Bana yol ver.
Hala bekliyor.
O zaman mal amına.
Kanka ne? Sen yukarıdan bakıyorsun. Nereden? Sağ mı sol mu?
Ne duruyorsun?
Arkadaşlar devam eder misiniz? Niye bekliyorsunuz?
Ben de zaten aç.
Ee,
Görmüyor musun? Adam ne bileyim şeye mi düşeceğiz zaten.
abi bu N K'ların hepsi mi bu katlı ya? Ta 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 ta. Kanka kuryeler her yere giriyor ya. Ben o yüzden de kuryelik yapamam diyorum. Malı yetiştiremem yani. Ha. Bizim oralarda yetiştiririm.
Bunlar ne yapıyor burada?
Park etmişler.
Ay arabam bırakılır. Arabam bırakılır buraya.
İspark kanka, İspark girişi. Park etmemişler de.
İspark. İspark. Ya bak bu. Bu da mı buraya geliyor? Aa. Hemen şuradan bir aa, arkadan fren yüz elli beş amına koyayım.
Abi o bana laf yapana kadar orada şey yapmasınlar.
Hatta polis buradaymış abi, ben hayır.
Bak. Ha bak böyle olsun, böyle güzel gidiyoruz işte. elli ile gidiyoruz. He. Özlediğiniz aksiyonlara yine yokuz çünkü artçım var. Aksiyon yok dayı. Aksiyon istiyorsanız aksiyon yapanlara gidin. <laughs> Sesim nereme kaçtı lan benim. Ama gençler harbiden seksen kilo bir artçıyla sürmek zormuş. Üsküdar'a giderken ne oldu? Hepiniz bir şey mi bekliyorsunuz?
Sen o da geçelim mi gidecek kanka?
Ablacığım.
Kapıda kullanıyor.
He.
Yandaki ayı gibi bir şey gördün mü? Bir geliyor birader yeşil. Ay karı çekil.
Lan tut, tutun ha.
Tutuyorum tutuyorum. Sen devam et.
Şurada ara daha mı iyi? Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Atlamayın önüme, duramam Hüseyin ile. <clears throat> Lan motor oynatıyorsun ha.
Kanka kafamda dans yap. Kafa
Kanka sağ taraf boş mu? Boş mu? Boş mu? Boş mu? Boş.
Sağ tarafı boş, ön de boş.
Yaya olabilir orada bu otobüs bu kadar durduğuna göre.
Bir de motosiklet duruyor.
Lan.
Bak bak bak. Bak ha, bir de gösteri yap.
Roy.
Senin amına koyayım buraya kadar geldi. Niye bu kadar sinirleniyorsun?
Atar. Dayı senin yüzünden otobüs bana çarpıyordu. Delirttiniz lan! Ya yayalar biz siz eksiktiniz yani. Aheste aheste yürüme bari, hızlı yürü. Allah ulan yanında çocuk var. Ay! Yürüyün.
Sakin ol Hasan. Sakin ol.
Bak bak önümde Hulk gidiyor bak. Hem de Trabzonlu. Lan gelme gelme. Geçemezsin, çift çizgi. Şey mi dostum? <laughs> Oğlum bak atlamayın ha. Bak atlamayın, delirtmeyin mi? Delirtmeyin lan beni. Otobüsçü abi aman ha. Gaz yok. Eleman diyor ya ara gaz ver diye. He. Lan oğlum vites zaten boşta. Niye stop ediyorsun? Oh oğlum kıçım ağrımış lan. Vay. Abim benim be. Çok iyi gidiyor.
Yukarıya götürüyor, arkada gidiyor.
<laughs>
Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor lan?
Tamam tamam başka yer.
Kanka adamlar egzozlu olunca herkes yol veriyor. Benim motorun sesini duymuyorum şu an.
Ne diyorum? Gece uyuyan herkes yok. Anamı bacımı ortadan yok.
Yok yok onu biliyorum. Motor lan. Benim motorun sesini duymuyorum diyorum.
Ha, e tabii kanka. Sessiz bir şey olunca şey olmuyor, vermiyor. Hasan abi bir alacağım yapar.
<laughs> Oo. Otobüsçü abi buraya döneceksen aman ha aman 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 aman.
Kulaklarımın pası silindi. Kanka seni şu ışıklarda tüküreceğim.
Tamam.
Kendine iyi davran.
Sen de bebeğim. Dikkat et, dikkatli git.
Hadi Allah'a emanet ol.
Bırak böyle gidiyorum kanka ben.
Tamam.
<laughs> Yapıştır.
<laughs> Hadi.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Bugün de böyleydi. Kahvelerimizi içtik. Aa, ben oradan video çekmedim. Unutuyoruz bu vlog olaylarını ya. Hüseyin'i şimdi Ayrılık Çeşmesi'ne ateşledim. O oradan devam edecek. Ben de buradan çevre yoluna bağlanıyorum. D yüz E beş. İnşallah çok bir trafik görünmüyor. Buradan gideceğiz bakalım. Ha, o oraya gidecek, o oraya gidecek. Yollar başladı. Evet, gece on bir olmasına rağmen yolda akan bir trafik var. Yani akıyor yani. Çok da sıkıntı değil. Bu ne? Unke. <clears throat> Güzel. Havalar ısınmış bir tık. Hafta sonu yirmi beş derece görünüyor. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.